Sayın İrfan Karatutlu, buyurun lütfen.
Sayın Başkan, Sayın Bakanım, Tarım ve Orman Bakanı'nın kıymetli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii Tarım Orman Bakanlığı ortaya karışık bir bakanlıktı. Sanki bir açı tabağı gibi. Yıllar içerisinde biliyorsunuz gıda girer, çevre girer, orman girer, köy işleri girer. 77 yılında hatırlıyorum rahmetli Korkut Özal Gıda, Tarım, Hayvancılık ve Köy İşleri Bakanı'ydı. Böyle ortaya karışık bir bakanlığınız var. Allah yardımcınız olsun. Ben bir tıp mensubuyum. Hipokrat der ki önce zarar verme. Tıpta koruyucu hekimlik vardır. Hastalıktan önce sağlığın kıymeti bilinir. İşte biz de bu noktada toprağın, suyun, ormanı korumalıyız diye düşünüyorum. Kimden korumalıyız? Mezarlarına kadar çoğaltma isteği içerisinde olanlardan korumalıyız. Mallarının kendilerini ebedi kılacaklarını sananlardan korumalıyız. Onlar kendilerini sanayici diyorlar, iş adamı diyorlar veya sermaye sahibi diyorlar veya kodaman diyorlar. Biz bunlardan korumalıyız. Toprağı, suyu ve ormanı. Kendi memleketim Kahramanmaraş. Allah'a şükür ormanımız çok güzel, suyumuz Türkiye'de birinci potansiyel ve 200 ile 3200 arasında yükseltimiz var. Tarımı da güzel yaparız, hayvancılığı da. Yeter ki bize biraz eğitim verin, biraz destek verin ve bu insanlardan Maraş'ın toprağını, Maraş'ın suyunu ve Maraş'ın ormanını koruyalım. Kahramanmaraş'ın 10 kilometre yanında 3 barajı var. Sır, Menzelet ve Kılavuzlu. 3 barajımız var bizim. Allah aşkına Aksu ve Erkenez'den sanayi atıklarının getirdiği ve Kılavuzlu ile birleşen barajlara bakın. Kılavuzlu Sır sınırına. Uçaktan bir bakın. Biri siyahtır, biri yeşildir. Öyle bir sınır vardır. Bu adamlar yıllarca burayı kirletirler. Çevre Bakanlığı onlara dostlar alışverişte görsün diye bir ceza yazar ve önceden haber ederler. Ama barajlar sizin. Lütfen bunları koruyun. Bunlar bizim çocuklarımızın geleceği. Yine bu sanayiciler açtıkları yeraltı kuyularıyla Maraş'ın suyunu bitirirler. Maraş tarihinde ilk defa geçen sene su kısıntısına girildi. Bu su potansiyeli yüksek olan bir ilde. Geçen sene size belirtmiştim. Kılavuzlu Barajı'nın etrafına bu kodaman dediğimiz adamlar villalar yaptılar. Oralara teknelerini koydular. Ama sizin müdürlüğünüz ne yaptı? Oraların 200-300 metre ötesindeki daha fakir insanların o zeytinlerini kesti. Onlara müdahale etti ve ne dediler biliyor musunuz? Bunlara şahitim, milletvekili sizi şikayet etmiş. Tabii ki suyumuz var. Tabii ki bölgesel planlama yapacaksınız. Ama Kahramanmaraş'ı düşünmeden hadi ben size Gaziantep, Çağlayancerit'ten, efendim Kartalkaya Barajı'ndan ve hızını da alamıyor Gaziantep, Evri Köyü'nden 56 kuyuyla Maraş'ın bütün suyunu çekiyor. Ve Maraş susuz kalıyor. Bunun tekrar değerlendirilmesi ve adilane bir şekilde Bu suyun dağıtılması gerekiyor. Kahramanmaraş Ovası birinci sınıf tarım arazisi. Aynı şekilde Elbistan Ovası da buralar maalesef maalesef sanayiye kurban ediliyor. Hala devam ediliyor. Biz ekmek veriyoruz, biz şunu yapıyoruz havasıyla bu arkadaşlarımız birinci sınıf araziyi aldılar. Dediğim gibi öncelikle teşekkür ediyoruz. Geben Vadisi'ni Milli Park olarak yaptınız. Kahramanmaraş için bu bir koruma alanıdır. Ama Başkonuç'ta Milli Park'tı. Şu an Başkonuç'ta insanlar gece yatıya kaldıklarında ateş yakabiliyorlar mangallarını. Gündüz günübirlik girdiğinde yasak. Çünkü niye orman yanacak? Böyle bir şey uygulama olabilir mi? Ben hiçbir zaman Başkonuş'ta yangın görmedim. Niye? Akşam 5'ten sonra orası Karadeniz iklimine döner. Ama bu sermaye sahiplerine verilen, şimdi de yanındaki Sersem Yaylası'na bu arkadaşlarımız sulanmakta. Lütfen buraları koruyun. Köylülerle işbirliği yapmamız lazım. Biz burada efendim endemik bitki üreteceğiz filan numaralarıyla köylünün mera hakkı alınmakta. Lütfen bunlara aynı zamanda bu yaylaların master planlarını da denetleyin diyorum. Teşekkür ediyorum.